Türkiye'de kullanıcıların tercihleri ne oldu? Örnek veriyorum, yapay zeka botlarının bugün kullanıcı rakamları acaba Google Search etkiledi mi? Birazdan bu sorulara sizlerle birlikte cevap arayacağız. Ama aynı zamanda da işin reklam tarafında çok büyük bütçeler harcanılan tarafta acaba en büyük reklam verenler kimler oldu? O taraftaki genel dinamiklerde bir değişiklik var mı? Buna bakacağız. Onun için yavaş yavaş öncelikle genel verilere, sonra da sektörel verilere giriş yapmak istiyorum. Bizim ilk datamız, her zaman bununla başlamaktan hoşlanıyoruz. İşin reklam tarafıyla ilgilenenler için. iki bin yirmi beş yılı başladığı zaman biliyorsunuz herkes büyük bir kriz bekliyordu. Bütün rakamların aşağı yönlü olacağını düşünüyordu ve kabul edelim ki kolay da bir sene olmadı. Onun için biz iki bin yirmi beş yılında belirsizlik yılı demiştik. Çünkü Türkiye'de son üç dört sene hep aynı şekilde başlıyordu. Hep olumsuz bir beklentiyle başlıyordu. Fakat verilere baktığımızda en azından işin reklam tarafında bunun biz gerçekleşmediğini görüyorduk. Yine iki bin yirmi beş yılı içinde belirsizliklerle başlayan bir senenin sonunda acaba dokuzuncu aya geldiğimizde bir sene önceye göre, iki bin yirmi dört yılına göre Türkiye'de işin reklam tarafında ne olduğunu sizlerle paylaşalım dedik. İşin bütçe tarafı bizde yok ama gösterimler Türkiye'de reklam satın alımlarını temsil ettiği için önemli bir parametre olduğunu düşünüyoruz. Biz bu parametreye baktığımız zaman iki bin yirmi beş yılında da bir önceki seneye göre toplam gösterim oluşturulmasında, toplam satın alınan gösterimlerde yüzde altılık bir artış görüyoruz. Yani çok büyük bir büyüme olmamakla beraber yılın başında beklendiği gibi negatif yönlü bir hareket olmadığını da söyleyebiliyoruz. Peki e, acaba bunun motoru hangi endüstriler oldu? Hangi endüstriler en büyük reklam veren diye baktığımız zaman bizim e, ilk sırada karşımıza endüstri odağında ticaret geliyor. E-ticaret eskisi kadar e, büyük yatırımlar yapmasa da orada yer alan rekabetin canlı olmasıyla beraber, yani Amazon gibi bir devin, Temu gibi bir devin Türkiye'ye girmesiyle beraber, aynı zamanda lokal oyuncuların da çok etkin olmasıyla beraber hala en büyük reklam veren. Hemen onun arkasında, bu arada bunlar çapraz medya verisi, yani bunun içerisinde T V de var, onu da söyleyeyim. Zaten çok bilindik bir reklam veren endüstrisi geliyor, o da gıda. Gıda e-ticaretin hemen arkasından e, takip ediyor ya da ticaretin. Sonrasında biz finansı görüyoruz ki finansta YouTube ve e, Meta tarafında kısıtlamalar olmasına rağmen hem televizyonda hem de dijitalde etkin bir reklam veren, onu kişisel bakım e, takip etmiş, mobilya dekorasyon ve turizm diye endüstriler birbirini takip ediyor.
Sonrasına baktığımız zaman da biraz daha detaya girelim ve acaba endüstri odağında reklam tarafında azalan, artan hangileri diye bakalım istedik. Burada gördüğünüz gibi ticaret, gıda ve finansta herhangi bir gösterim bazında azalma yok. Bununla beraber biz kişisel bakım tarafında reklamların en azından gösterim anlamında düştüğünü gözlemliyoruz. Yine eğlence tarafında, yani oyun platformlarını daha çok kapsıyor. Burada reklam tarafında bir düşüş görüyoruz ve medyada bir düşüş var. Medyadaki zaten düşüş siz de gözlemliyorsunuzdur. Daha önceden Netflix gibi, Disney Plus gibi platformlar ciddi reklam satın alıyorlardı. Fakat birkaç seneden beri bu trend aşağı yönlü ve bu senede iki bin yirmi beşte de yine biz aşağı yönlü bir hareket gözlemledik. Sonrasında bir de e, yine e, reklam tarafında çalışanlar çok iyi bilecektir. S O V zaten işin en kritik tarafı, toplamda gösterimden alınan payı ifade ediyor. Buna göre acaba televizyon artı dijitalde Türkiye'nin en büyük reklam veren sıralamalarında bir değişiklik oldu mu diye ilk on beş reklam vereni sizinle paylaşmak istedik. Çok fazla bir değişiklik olduğunu söyleyemeyiz. Unilever yıllardan beri e, zirveyi koruyor. Bu sene de yine Unilever'i ilk sırada görüyoruz. Onu bir gıda devi Pladis, Ülker'in sahibi olan firma takip ediyor. Yemek Sepeti, Coca-Cola ve Eti en büyük beş reklam veren olmayı iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz ayında da başarıyor. Sonrasında birazcık da platform dinamiklerine bakalım istedik. Acaba işin kullanıcı tarafında ne var? Kullanıcı tercihleri değişti mi diye. Biz bunu her sene veriyoruz. Bu sene de yine geleneğimizi bozmadık. Bu da bizim Türkiye'de en fazla ziyaret edilen ilk otuz platform. Burada yine app artı web, yani total erişimden bahsediyoruz. Buna göre ilk sırayı Google alıyor. Birazdan Search, ChatGPT ve Google Gemini rakamlarını da vereceğiz. O tarafta bir hareket olsa da Google Search'ü etkileyen herhangi bir veri kaybı olmadığı çok net. Hemen arkasından YouTube geliyor. elli beş milyonluk bir ziyaretçi e, rakamı var ayda ortalama. WhatsApp, Instagram, Facebook, Gmail, Trendyol, Google Maps diye devam ediyor. İlk onun zaten beşi sosyal medya. Bizim dikkatimizi çeken e, bazı platformları highlight etmek istedik. Bunlardan bir tanesi Temu. Temu zaman zaman ilk ona giriyor ama ortalamaya baktığımız zaman on üçüncü sırada. Yine Telegram'ın biz yükseldiğini görüyoruz Türkiye'de kullanıcı anlamında. Amazon yine önemli bir oyuncu olarak ilk otuzdaki yerini sağlamlaştırıyor ve Pinterest, özellikle Türkiye'de de reklam almaya başladığını biliyoruz. on yedi milyonluk ortalamada bir ziyaretçisi var.
Biraz da rekabete bakalım istedik. Biz bunlara ezeli rakipler diyoruz. İlk olarak televizyon ve YouTube'u kıyaslayalım istedik. Çünkü zamanında çok konuşulmuştu, televizyon YouTube'dan dolayı güç kaybedecek mi diye. Biz ilk defa Türkiye'de işin reklam rekabet tarafında hem karasal televizyonları hem de YouTube'u ölçümleyebiliyoruz. Burada televizyon toplamı olarak baktığımız yedi büyük mass televizyon, yani dizilerin yayınlandığı Show T V, Kanal D, T R T bir, A T V gibi yedi büyük mass televizyonla YouTube'un toplamını kıyaslamak istedik. Bunlar dokuz aylık veriler. Buna göre gösterim anlamında hayır, televizyon hala YouTube'un önünde. Bu büyük televizyon kanallarında e, reklam verenlere gösterilen reklam adedi üç yüz on yedi milyar olurken YouTube iki yüz yirmi beş milyarda kalmış. Toplamda biz e, kaliteli gösterime baktığımız zaman, kaliteli gösterimden kastımız sizin reklam verenin akılda kalıcı reklam olarak kabul ettiğiniz, reklam vereni rahatsız edecek başka reklamların olmadığı daha odaklı reklamlar. Orada televizyon zaten YouTube'a göre arayı ciddi anlamda açmış. yüzde yedi yüz daha fazla kaliteli reklamı biz televizyon ekranlarından tüketicilere getirmişiz. Toplam gösterime baktığımızda ise YouTube yedi televizyonu da geçmiş. Az da olsa YouTube'un erişimde bütün televizyon kanallarını dahi geçtiğini gözlemliyoruz. Hemen arkasında yine çok konuşulan iki tane birbiriyle rakip platformu kıyaslamak istedik. Bir tanesi TikTok, bir tanesi de Instagram. Bu iki rakip e, platformda acaba durum nedir dediğimizde Instagram'ın metriklerde e, TikTok'a göre önde olduğunu gözlemliyoruz. Hem gösterimde, hem kaliteli gösterimde, hem de toplam erişim anlamında baktığımızda TikTok'un Instagram'ı yakalamak için daha gitmesi gereken yol var gibi görünüyor. Bir de son dönemde hayatımıza giren yapay zeka robotları ile ilgili olarak bir Türkiye kullanıcı rakamı sunalım ve orada kafalardaki sorulara en azından bir ışık yakalım istedik. Sizleri bilmiyorum ama ben son dönemde yapay zeka robotlarını en fazla aramalarım için kullanıyorum. Dolayısıyla şöyle bir gerçek var ki bugün Google Search tarafında kullanıcı rakamlarını çok etkilemese bile yakın bir zamanda şu ana kadar internetin belki Türkiye'de ilk yayınlandığı tarihlerden Google Search'ün ilk açıldığı zamana kadar Google'ın Daha birinci sıradaki hakimiyetini Search'ün kimse alamadı. Ama bizim kendi öngörümüz Search tarafındaki rekabetin yapay zekayla ciddileşeceği noktasında. Zaten birçok analist de bunu söylüyor. O nedenle biz Gemini'yi ve ChatGPT'yi, ChatGPT'yi günlük verileriyle Google Search'te kıyaslayalım istedik. Burada ilk verimiz sadece günlük bazdaki rakamlar, ikinci verimiz ise haftalık bazdaki rakam. Buna göre bir yedi Ekim tarihleri arasında sadece bir gün kullanıma baktığımızda biz Türkiye'de yaklaşık beş milyon kişinin ChatGPT kullandığını görüyoruz. Hemen onun arkasından Gemini'ye baktığımızda Gemini ChatGPT'nin yarısı kadar günlük kullanıcıya hizmet vermiş, iki milyon. Google Search'ün günlük kullanıcı rakamı ise otuz yedi milyon. Biz bugün hala Google Search'e ChatGPT, Google Gemini diye yazıp gidildiğini biliyoruz. Ama uzun vadede mutlaka burada önemli değişiklikler olacaktır. Haftalık rakamlara baktığımızda ise Google Search'ün yine elli dört milyon gibi dev rakamlarla ChatGPT ya da Gemini'den, e, olumsuz anlamda etkilenmediğini gözlemliyoruz. Birazcık da endüstri dikeylerine bakalım istedik. Acaba endüstrilerde işin ziyaretçi ve reklam tarafında durum nedir diye. Burada belli başlı endüstrileri seçtik. Buna göre ilk sırada ticaret endüstrisi geliyor. Buradaki medya verileri biraz önce bahsettiğim gibi hem televizyon hem de dijital. Bunu her sene yayınlıyoruz ve bundan çok keyif alıyoruz. Çünkü ticarette her sene bizim karşımıza yeni bir sürpriz çıkıyor. Bu sene zaten beklenilen oldu. Dünyanın devi Temu Türkiye pazarına girdi. Peki kaçıncı sıraya yerleşti? Biz ilk dokuz aylık ortalama veriye baktığımız zaman Trendyol hala zirvede. Onun hemen arkasından Hepsiburada geliyor. Üçüncü sırada ise biz Temu'yu görüyoruz. Yani Temu Türkiye'de devleri zorluyor ama Türkiye'deki devlerin yerini henüz almış değil. Dördüncü sırada yine bir global dev var, Amazon, ve onun arkasından Getir ve Migros takip ediyor. İşin reklam veren tarafında ise durum e-ticaret tarafındaki ziyaretçi sıralamasından farklı. Buradaki en büyük reklam veren Yemek Sepeti. Yemek Sepeti tabii ki de kendi sektöründeki büyük rekabete karşı medya bütçesini arttırıyor. Ciddi anlamda agresif bir strateji belirliyor. Onu Trendyol takip ediyor. Yine bir süpermarket görüyoruz A yüz bir. Migros, Getir ve BİM olmak üzere işin reklam tarafında yemek ve süpermarketin ağırlığını gözlemliyoruz. Peki genel veriler nedir dediğinizde biz burada toplam e-ticarete baktığımız zaman yüzde doksanlarda bir erişim, elli dört milyon ziyaretçi, e, ayda ortalama kırk üç kere ziyaret gibi önemli verilerle karşılaşıyoruz. Ve işin reklam veren tarafında agresif olduğunu zaten biraz önce görmüştük endüstrinin yüzde yüze yakın erişim, yani E, Türkiye'de televizyona ve internete giren herkesin maruz kaldığı en az bir e-ticaret reklamı, altmış bir milyon kişiye ulaşan reklamlar ve kişi başına da ayda ortalama neredeyse beş bin adet e-ticaret reklamı görüyoruz. Hemen arkasından bankacılığa bakmak istedik. Yine bankacılık çok takip edilen bir endüstri. Türkiye'nin en büyük e, dijital bankacılık sıralamasında geçen sene ilk sırada Ziraat Bankası vardı. Fakat bu sene Garanti Bankası ikinci olduğu yerden birinciliğe yükseldi. Bunlar App artı web rakamları, onu belirteyim. Buna göre ilk üçü Garanti Bankası, Ziraat ve Yapı Kredi paylaşmış. Hemen onların arkasından Akbank geliyor. İşin reklam tarafı nasıl? Çünkü dijital büyüklükler için reklam yatırımı da önemli. Burada ise Akbank'ı biz görüyoruz. Akbank zirvede, en agresif reklam veren Akbank. Onu Garanti Bankası ve Denizbank takip etmiş. Biz burada mecra tercihlerine de yer, yer vermek istedik. Özellikle medya satın alım yapıyorsanız mecra tercihlerinin, platform tercihlerinin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Bankacılık tarafında Meta ve YouTube kısıtlamaları olduğu için ilk sırada bizim karşımıza TikTok geliyor. Birazdan ve biraz önce göstermiş olduğum e-ticarette gözlemleyeceksiniz. Yoğunluklu olarak sosyal medya platformları ve belki ilk beşte bir televizyon varken bankacılığın işin televizyon tarafında beslediğini reklam anlamında gö- görebiliyoruz. Hemen ikinci sırada MyNet'ten sonra üç e, platformda televizyon olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında kriptolara da bakalım istedik. Zaten bugün Garanti Kripto'yu da gördük. Onlar da burada stand açmışlar. Bu da hoşumuza gitti. İşin kripto tarafında e, Türkiye'de on milyon ziyaretçi var. E, Biz bu tarafta anlamlı bir büyüme görmüyoruz kullanıcı açısından. Belki belli bir doygunluğa ulaşmış olabilir. Yaklaşık olarak on milyon bandında devam ediyor. Ama burada tabii ki de gidilecek yer çok fazla. Bu aynı zamanda kripto firmaları için çok büyük de bir şans. Çünkü altmış milyondan fazla bir dijital kullanıcıdan bahsediyoruz. Yine biz buraya baktığımız zaman Türkiye'de en fazla ziyaret edilen kripto platformunun Binance T R olduğunu görüyoruz. Onu Binance takip ediyor ve B T C Türk'ü görüyoruz. Yine burada sosyal medya tarafının en fazla reklamlar için kullanıldığını söyleyebiliriz. Sonrasında otomotive bakmak istedik. E, otomotiv iki bin yirmi beş yılı için zor geçeceği söylenilen bir seneydi. Ama satış rakamlarına biz baktığımız zaman e, yine olumlu geçtiğini gözlemliyoruz. Zaten geçen bir haber gördüm. İkinci el satışlarda da yine bir hızlanma olmuş. Dolayısıyla otomotiv hem reklam hem ziyaret anlamında bizim sevdiğimiz bir kategori.
Burada görmüş olduğunuz platform ziyaretçi sayıları sadece markaları temsil ediyor. Bunların içerisinde arabam nokta com, sahibinden gibi ikinci el platformları yok. Yine de ona rağmen Türkiye'de on altı milyon kişinin otomotivlerin marka sitelerini ziyaret ettiğini gözlemliyoruz ki bu önemli bir rakam. Ee, Türkiye'de yazılan ilk edebi romanın araba sevdası olduğu düşünülürse Türk insanının araba sevdası devam ediyor. Ee, ve tabii ki bu aynı zamanda reklamlara da yansıyor. Otomotivciler Türkiye'de agresif reklam verenler. Peki iki bin yirmi beş yılındaki en büyük otomotiv reklam verenleri kimler derseniz biz Opel'i, Nissan'ı ve Citroen'i görüyoruz. Burada dediğim gibi televizyon artı dijital var. Ee, ama bir, e, yerel markada yine karşımızda ilk altta çıkıyor. O da Togg. Togg da iki bin yirmi beş yılında agresif bir medya stratejisi gözlemledi ve verileri de zaten buraya yansımış. Hemen arkasından Telco'ya bakıyoruz. üç dev. Tabii biz bu verileri hazırladığımızda henüz beş G kampanyası başlamamıştı. Biz de Türk Telekom'la çalışıyoruz. Aynı zamanda kendilerinin ad server'ıyız. Yine Vodafone da bizim müşterimiz. Dolayısıyla ne kadar dev zaman harcadıklarını, ne kadar büyük yatırım yaptıklarını biliyoruz. Biz bugün baksak bu veriler çok daha yüksek çıkacaktır. Ama yine de beş G öncesinde dahi önemli bir reklam veren ve çok önemli bir, e, dijital oyuncu, e, telkocular. Burada en fazla ziyaret edilen platformlara baktığımızda ise biz ilk sırada Vodafone'u, sonra Türk Telekom'u ve hemen arkasından da Turkcell'i görüyoruz. Kişisel bakım yine önemli bir kategori olduğu için sizlerle paylaşmak istedik. Burada kişisel bakımın kendi siteleri, e, çok fazla ziyaret edilmediği için, ticari anlamda tırnak içerisinde siteleri değer taşımadığı için biz kozmetik retailer'lara bakmak istedik. Çünkü kozmetik retailer'larda gerçekten ciddi bir hareket var. Hem O to O anlamında, offline to online, hem de e-ticaret anlamında onlar da büyük yatırımlar yapıyorlar. Burada en fazla ziyaret edilen platform olarak biz Gratis'i görüyoruz. Onu Watsons ve Sephora takip ediyor. En büyük reklam verenlere geldiğimizde ise karşımıza birçok kişisel bakım markasıyla Unilever çıkıyor. Onu P and G, hemen onun ezeli rakibi, L'Oreal ve Nivea takip ediyor. Ee, bir de giyime bakmak istiyoruz. Çünkü yine giyim de, e, önemli bir kategori. Tabii burada sizin görmüş olduğunuz rakamlar, mesela biz burada toplam giyimdeki, e, ziyaretçi sayısına baktığımız zaman yirmi yedi milyon gördük. Bu rakam size az gelebilir, doğru. Çünkü bu rakamın içerisinde Trendyol ya da Amazon yok. Sadece giyime odaklanan markalara baktığımız zaman yirmi yedi milyonluk bir kullanıcı görüyoruz. Ee, Ve burada da reklam anlamında altmış bir milyon kişiye ulaşan, yaklaşık yüzde yüze ulaşan dev bir reklam veren endüstrisi görüyoruz. Peki bu endüstrinin oyuncuların içerisinde en fazla kim ziyaret edilmiş derseniz bizim karşımıza Trendyol Milla geliyor. Trendyol Milla bu sene zaten çok büyük e, yatırım yaptı ve onun karşılığını da görüyor. Hemen onu Filo takip ediyor, Defacto, Boyner diye devam ediyor. En büyük reklam veren sıralamasında ise L C Waikiki, Defacto'yu ve Boyner'i gözlemliyoruz. En son restoranlarla kapatalım istedik. Yine restoranlar tabii birçok platformun içerisinde yer aldığı için e, dikey olarak bakıldığında beklenenden az görünebilir. E, fakat yine de beş milyon kullanıcısı var. Sadece kendi sitelerinde, sadece kendi platformlarında ve tabii ki de çok büyük reklam veren endüstrisi yine altmış bir milyon kişiye erişmeyi başarmış. Burada sadece kendi platformlarını değerlendirdiğimizde de Türkiye'nin en fazla ziyaret edilen yemek platformunun Domino's olduğunu görüyoruz. Onu McDonald's Tavuk Dünyası takip ediyor ve en büyük reklam verenin de yine Domino's olduğunu söyleyebiliriz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Bize farklı sosyal medya platformlarımızdan da ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.